Adana'da bir sitede oturan Kemal A. Ceren isimli sevgilisi kendisini terk edince arkadaşı Anıl H. 'yi 18 Mart'ta evine çağırdı. İddiaya göre Anıl H. Nin boğazına bıçak dayayan Kemal A. Ceren gelir misin dedirterek video çekip genç kıza gönderdi. Dağ'ın haberine göre Kemal A. Dan korkup saklandığı öne sürülen Ceren isimli genç kız polis ekiplerinden yardım istedi. Kemal A. 25 Mart'ta gözaltına alındı. Polis eski sevgili ve görüntülerdeki Anıl H. Nin de bilgisine başvurmak için emniyete çağırdı. Görüntülerin kurgu olduğunu öne süren Kemal A. Serbest bırakıldı. Kız ile görüntülerdeki arkadaşı Anıl H. De Kemal A. Dan şikayetçi olmadı. İnfial yarattı. Sosyal medyada paylaşılan görüntüler infial yarattı. Çok sayıda kullanıcının tepkisini çeken görüntünün ardından Kemal A.'nın boğazına bıçak dayadığı Anıl H. Paylaştığı videoyla herkese merhaba. Videodaki kişi benim. Hiçbir şekilde tehdit altında değilim. Video gerçek değil. O kişiyle tamamen kurgu. O kişi arkadaşımın eski sevgilisi. Aralarında ne olay geçti bununla ilgili bilgim yok. O video emniyete gitti. İfade de verdim. Yani video gerçek değil. O kişiyle aramızda bir sorun yok. İnanmazsanız annemle de konuşturabilirim sizi. Bir sıkıntı yok, gayet iyiyim, sağlıklıyım ifadelerini kullandı. Kullanıcılar kurgu olduğuna inanmadı. Sosyal medya kullanıcıları görüntülerin kurgu olduğuna inanmayınca Anıl H. Kemal A. ile birlikte evde buluşup yeni bir görüntü daha paylaştı. Görüntülerde Anıl H. Merhaba, bugün 1 Nisan saat 8:50 ve şu anda sabahın en erken saatlerinde Kemal'i yanıma çağırdım. Videonun gerçek olmadığını, tehdit altında olmadığımı anlatmak ve bunu da kanıtlamak için video çekeceğim diye söylemiştim. Tehdit altında değilim, zorla burada değilim. Hatta kendisini ben çağırdım evime. Bu bir aylık mesele zaten kapandı bitti. İfadeler verildi, her şey yapıldı. Bununla ilgili gereken yapıldı. Şu anda bununla ilgili hiçbir sıkıntı yok dedi. Kurgu olduğunu savundu Anıl H. Nin ardından konuşan Kemal A. İse öncelikle tüm Türkiye'den özür diliyorum. Orada ağzımdan Allah cümlesi çıktığı için hepinizden çok özür diliyorum. Bunun için çok pişmanım. Anıl zaten benim kardeşim. Bunlar sadece kurgu.
Biz bir oyun yapalım dedik, oyunda bir şaka. Ne olduysa anlamadık ama gerçekten tüm Türkiye'den özür diliyorum ifadelerini kullandı. Ne zaman öldürülece yumuşak GİM korkusuyla yaşamaktan bıktım. Videonun sosyal medyada dolaşıma girmesinin hemen ardından Twitter hesabından açıklama yapan Kemal A.'nın Ceren ismini kullanan eski sevgilisi genç kız şu paylaşımı yaptı: yanına gitmediğim için arkadaşlarımı, ailemi bu şekilde tehdit ediyor. Herkese şiddet uyguluyor, defalarca ölümden döndüm. Sürekli tehditle yaşıyorum, evden dışarı çıkmıyorum ve kaçarak yaşıyorum. 40 ila 50'den fazla dosyası var ve hepsi kadına şiddet, darp, yaralama. Ama cezaevinde sadece 5 ay yattı. Bir kadının hayatı, canı bu kadar az bir süre olmamalı. Kendisi cezaevinden çıkalı bir ay oldu ve şu an bu durumdayım, gerekli cezayı vermelerini istiyorum. Ben ne zaman öldürüleceğim korkusuyla yaşamaktan bıktım. Henüz 21 yaşındayım, yaşamam gereken çok şey var, bunu böyle bir adam bitirmesin. Bu videoyu yayalım çünkü gidip şikayetçi olduğum halde hala bir haber alamadım ve hala tehditle yaşıyorum. Bu olayda sadece ifade verip çıktı ve beni arayıp ne oldu bak ifade verdim çıktım diyerek dalga geçti. Kendisi aynı zamanda ruh sağlığı bozuk bir insandır. Cezaevinde ruh sağlığı hastanesine götürülüyordu. Bana şiddet uygulamasından bıktım ve dayanamıyorum. Bana yardım edin. Suç makinesi olduğu ortaya çıktı. Bu arada Ceren ismini kullanan sevgilisinin arkadaşı Anıl H. Y'yi rehin alıp boğazına bıçak dayayarak küfür ve tehditler savurduğu görüntüleri genç kıza gönderdikten sonra olayın kurgu olduğunu iddia eden Kemal A.'nın 30'dan fazla suç kaydı olduğu ortaya çıktı. Kemal A. Hakkında karşılıksız çek verme, konut dokunulmazlığının ihlali, uyuşturucu, polise direnme gibi suçlardan işlem yapıldığı ifade edildi. Uzaklaştırma kararı aldırmış genç kızın karşılıksız çek verme, konut dokunulmazlığının ihlali, uyuşturucu, polise direnme gibi suçlardan kaydı bulunan Kemal A. için uzaklaştırma kararı aldırdığı ifade edildi. Gözaltı kararı çıkarıldı. Öte yandan Kemal A. Hakkında gözaltı kararı çıkarıldı. Adana Emniyet Müdürlüğü ekipleri Kemal A.'nın yakalanması için çalışma başlattı.
Açın mı açmıyor mu lan? Açın mı açmıyor? Söyle lan. Söylesene, bir saat konuş. Söyle lan.
Ceren gel.
Söyle lan. Söyle.
Ceren gelir misin?
Söyle. Çabuk gel bak sen. Sana ne zarar verdim? Sana ne zarar verdim? Söyle lan. Söyle.
Tamam.
Söyle lan.
Ceren.
Herkese merhaba. Videodaki kişi benim. Hiçbir şekilde tehdit altında değilim. Video gerçek değil. O kişiyle tamamen kurgu. O kişi arkadaşımın eski sevgilisi. Aralarında ne olay geçti, ne oldu bir bilgim yok. O video emniyete gitti. Emniyete gittikten sonra şey de oldu. Ben emniyete ifade de verdim. Duruyordur belki, bilmiyorum. Yani o video gerçek değil. O kişiyle aramda bir sorun yok. İnanmazsanız annemle de konuşturabilirim sizi. Yani bir sıkıntı, bir şey yok. Gayet iyiyim, sağlıklıyım. Evimdeyim. Merhaba. Bugün 1 Nisan saat 8:50 ve şu anda sabahın en erken saatlerinde Kemal'i yanıma çağırdım. Videonun gerçek olmadığını, yani videoda tehdit altında olmadığımı anlatmak için ve bunu kanıtlamak için. Dün de söyledim zaten böyle bir video çekeceğim diye. Şu an tehdit altında değilim, zorla burada değilim. Hatta kendisini ben çağırdım evime şu anda. O gün videoda bu bir aylık bir mesele zaten kapandı, bitti, ifadeler verildi, her şey yapıldı. Bununla ilgili gereken yapıldı. Şu anda bununla ilgili hiçbir sıkıntı yok. Yine Kemal'in söylemek istediği bir şey varsa.
Öncelikle tüm Türkiye'den özür diliyorum. Orada ağzımdan Allah cümlesi çıktığı için hepinizden çok özür diliyorum. Bunun için çok pişmanım. Anıl zaten benim kardeşim. Biz sadece bunlar bir kurgu. Biz bir oyun yapalım dedik. Oyunda bir şaka, herhangi bir ne olduysa biz anlamadık ama gerçekten yine hepinizden, tüm Türkiye'den özür diliyorum. Gerçekten çok özür diliyorum. Çok özür diliyorum.